Ana sayfa, Çakır Asansör Otomatik Kat. Asansör Otomatik tam iki iki bir bir sıfır Çakır Asansör Çakır Asansör.
Çakır Asansör, Kırmızı. fifteen twelve.
Çakır Asansör, kırmızı etiket almış, güvenli değil, kullanmayın.
Çakır. Bak bu yazıları çekme.
Tamam, burayı çekme.
Okuyup bunu asansör tamircisi olacakmış.
Hmm.
Öyle hedefli. Çok ilgisi var asansöre, o yüzden.
Bir
Oradaki yazıyı çekme. Oradaki yazıyı çekme.
Hadi video çek, yaşa, paylaş.